Bugün isim tamlamalarını çözüyoruz. Hadi elimizde güzel bir soru var. Sorumuza bakalım. Ne diyor burada? Bu dizelerde kaç tane ad tamlaması yani isim tamlamasına yer verilmiştir diyor. Kız Tibet'in suyuyla derken Tibet'in suyu, dikkat edin burada ne yapılmış? Tamlayan, tamlanan. Yani burada ne var? Burada belirtili isim tamlaması var. Buraya bir tik attık, bir tane bulduk. Doldurur kadehini, avcının sadağını, dikkat edin avcının sadağı derken burada ne yapılmış? Bir tane belirtili isim tamlaması daha var. Onun dışında intikam oku derken dikkat edin, intikamın oku olsaydı belirtili olurdu. Burada intikam oku derken belirtisiz isim tamlaması oldu. O zaman burada 3 tane bulduk şu ana kadar. Sular çekilir elbet her tufanın sonucu derken tufanın sonu derken burada ne yapılmış? Tekrardan belirtili isim tamlaması kullanılmış. Zeytin dalı derken zeytinin dalı olsaydı ne olurdu? Belirtili olurdu. Ama zeytin dalı derken burada ne yapılmış? Belirtisiz isim tamlaması kullanmış. Bir tane daha oldu. 5 tane oldu. Kuştan yadigar kalır şirinin sevdası derken dikkat edin. Burada tekrardan belirtili isim tamlaması kullanmış. Kaç tane oldu? Şu ana kadar 6. Erir gider koca dağ dediğimizde küllerin içinde, dikkat edin küllerin içi ne yapılmış? Buradan tekrardan belirtili isim tamlaması kullanılmış. Başka da yok. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane varmış? 7 tane isim tamlaması varmış. Evet, bu tarz soruların devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.